Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, bir önceki dersimizde birinci ve ikinci beyitleri okumuştuk. Onlarla ilgili konulara değinmeye elimizden geldiğince çalışmıştık. Şimdi üçüncü ve dördüncü beyitleri işlemek üzere tekrar sizlerle birlikteyiz. Evveluha sahihu ve huve mettasal isnaduhu ve lem yeşuzze veyahut da ve lem yuşezze ev yu'al, iki okunuş şeklinde de rivayetler var. Yani okunabilir gibisinden iki tanesine de olur diyorlar alimler. Evet, yani buraya eğer şöyle bir mana verecek olursak, yani birinci kısım sahihdir ki o da senedi muttasıldır. Yani ravi zincirinde bir kopukluk yoktur manasında ve kendisinde şazlık ve illetlik de bulunmaz. Yervihi adlun dabitun an mislihi mu'temedun fi dabtihi ve naklihi. Yani onu adalet ve zaptında kendisine güvenilen adil ve zabıt raviler kendileri gibi olan ravilerden naklederler. Değerli kardeşlerim, şimdi evveluha dedik. Kabul ve red açısından hadisin kısımlarının birincisi sahih hadistir değerli kardeşlerim. Hani Beykuni müellifinin yani sınırlandırmaya bu ıstılahla başlaması sahih ve hasenden ibaret olan makbul hadislerin en üstün derecesi olmasından dolayıdır. Merdut hadis ise zayıf ve mevzu hadistir diyelim değerli kardeşlerim. Sahih hadisin tanımına gelecek olursak. Şimdi sahih hadis bu işin en başı değil mi? Şimdi sahih hadis sözlük anlamında neyi ifade ediyor? Hastalıklı kelimesinin zıddını değerli kardeşlerim. Yani ille, illetli kelimesinin tam tersi, Arapçadaki ille ifadesinin tam tersi. Yani sağlıklı demek. Bedenle alakalı durumlarda yani gerçek, yani hakiki anlamında kullanılıyor. Hadis sahasında ve diğer manalarda kullanımı ise mecazidir. Terim anlamına gelecek olursak adalet ve zabıt özelliklerini taşıyan ravilerin bitişik bir senet ile sonuna kadar birbirinden naklettikleri şaz ve illetli olmayan hadistir.
Şimdi bu tariften anlaşıldığına göre sahih hadiste 5 şartın toplanması gerekiyor değil mi? Şimdi biz bu 5 tane şartı inşallah tek tek sayacağız. Değerli kardeşlerim, bu şartlar müellife göre, yani hatta Ahmet Hayran el-Haseni'ye göre şartlar. Şimdi bu şartları tabii ki daha da genişleten, daha da darlaştıran alimler bulunmakta. Darlaştırmaktan kastım şu, yani daha da ağırlaştıran, bu şartları daha da ağır bir konuma getirip de hadislerin kabul açısından biraz daha zorlanarak ya bu şekilde hadisin daha fazla sıhhatini öne çıkmasına işte vesile oluyorlar. Bunlar da İmam Buhari ve İmam Müslim'in yapmış olduğu mesela başta hadis usulündeki tavırlarıdır. Yapmış oldukları usuldür. Bu hadisleri kitaplarına alırken uygun gördükleri usuldür değerli kardeşlerim. Onlarınki tabii ki şeylerine girmeyeceğiz. Tafsilatlarına girmeyeceğiz. İnşallah bir sonraki kitaplarda tafsilatlarıyla birlikte göreceğimiz meselelerden bunlar birisi. Şimdi birinci şarta müellif şu sözüyle işaret ediyor. Yani ve huve mettasal isnaduhu, sahih hadis senedi bitişik olup kopukluk bulunmayandır manasında. Yani hadisin ravilerinden her biri rivayet ettiği hadisi bir üstündeki raviden birebir olarak almıştır. Şimdi senedin başından sonuna kadar bu şekilde rivayet edilmesi gerekmektedir. Peki senedin başı ne, senedin sonu ne değerli kardeşlerim? Senedin sonu demek, yani bu tabir Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yakın olan tarafı ifade ediyor. Başı ise diğer tarafı ifade ediyor değerli kardeşlerim. Şimdi ikinci şart olan şaz olmamak şartımızda ise metnimizde velem yeşuzze şeklinde ifade edilmiştir değil mi? Sözlük anlamı tek kalmak demek ve terim anlamı da hani güvenilir sika bir ravinin kendisinden daha tercihe şayan bir ravinin rivayet ettiği hadise muhalif bir rivayette bulunmasıdır. Üçüncü şartımıza gelecek olursak bu da illetli olmama, yani ev yu'al dedik ya, ile işaret edilmiştir. İllet ilk bakışta sıhhatine engel bir durum görülmeyen bir hadiste bulunan ve sıhhati zedeleyen gizli kapalı bir sebeptir. Şimdi bu illetin kapalı olması ve sadece hadiste uzman kişiler tarafından tespit edilebilmesi sebebiyle Abdurrahman bin Mehdi rahmetullahi aleyh vefatı 198 Hicri ve 815 miladi şöyle dermiş: Cahillere göre bizim hadisler hakkında konuşmamız, hüküm vermemiz kehanetten ibarettir değerli kardeşlerim diyor.
Ve dördüncü şartımıza gelecek olursak, sahih hadisin dördüncü şartı ravilerinin adalet sahibi olmasıdır. Yani metinde yervihi adlun diyor ya şeklinde geçiyor, yani bu şekilde geçiyor. Adil ravi kendisinde fasıklıkla nitelendirilebilecek sebepleri ve kişiliği zedeleyen özellikleri barındırmayan kimsedir. Şimdi beşinci şarta gelecek olursak, dabitun lafzıyla ifade edilen son şart ravilerin zabıt sayılması için gereken şartları taşımasıdır. Zabıt kelimesi sözlükte sağlam yapmak, tam yapmak manasına geliyor değerli kardeşlerim. Terim anlamına gelecek olursak ravinin hadisi hocasından işittiği gibi ulaştırması, nakletmesidir. Bu da iki türlüdür. Birincisine şöyle diyebiliriz. Ezberinden rivayet ediyorsa ezber zaptı, kitabından rivayet ediyorsa yazım zaptı. Ezberdeki rivayet ile kitaptaki rivayetin çelişmesi hakkında şöyle bir şey söyleniyor. Yani kitapta olan tercih edilir deniyor değerli kardeşlerim. Müellifin mu'temedun fi dabtihi ve naklihi, yani zaptında ve naklinde güvenilir sözünden maksadı da bu iki zapt türüdür. Hani dedik ya, rivayetin çelişmesi halinde kitapta olan tercih edilir. Hani söz uçar yazı kalır sözünü de burada hatırlatmakta fayda var. Yukarıda saydığımız şartları taşıyan, yani az önce saydığımız şartları taşıyan hadis lizatihi sahih hadistir değerli kardeşlerim. Örneğin mesela İmam Buhari'nin sahihinde zikrettiği şu hadis-i şerif. O der ki bize Abdullah bin Yusuf anlattı ve şöyle dedi. Bize Malik İbni Şihab'dan, o Muhammed bin Cübeyr, Cübeyr bin Mutim'den, o da babasından nakletmiştir ki o şöyle demiştir. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qara'a fil mağribi bil turi bit turi. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazında Tur suresini okurken işittim. Bakmak isteyenler için Buhari Sıfatus Saleh bölümünde 17. hadis. Bu hadisi şerif sahihtir değerli kardeşlerim. Zira senedi muttasıl ve bitişiktir. Her bir ravi bu hadisi hocasından işitmiştir ve Malik İbn Şihab ve İbn Cübeyr'in birbirlerinden an lafzıyla rivayet etmeleri hadisi muttasıl olarak naklettiklerine hamlolunmuştur. Bu da bir incelik. Hadis usulünde an lafzıyla rivayet edilmesi hadisi muttasıl olarak naklettiklerine işaret ediyor. Çünkü bunlar tedlis yapan ravilerden değil. Ayrıca raviler adalet ve zapt şartlarını taşımaktalar. Kendisinden daha kuvvetli bir rivayetin kendisine muarazası bulunmadığından da şaz değildir. Yani son olarak içinde herhangi bir illet de barındırmamakta tabi bunlar. Sahih hadisin bulunduğu yerlere gelecek olursak sahihayn olarak bilinen Buhari ve Müslim, hani bir de Elbaniye Ait Silsiletus Sahiha gibi eserler sahih hadislerin toplandığı eserlerdir tabi. Her ne kadar görüşlerini tasvip etmemiş olsak da bu hadisler nedir? Hadislerin toplandığı eserler değerli kardeşlerim. Buhari ve Müslim'den hangisinin daha üstün olduğu tabi tartışılıyor alimler arasında. Bazıları şöyle demiştir. Mesela bazısı aralarında tartışıyor diye şöyle bir güzel bir söz söyleniyor. Diyor ki bazısı tartıştı Buhari ve Müslim hakkında. Hangisi üstündür dediler senin katında. Dedim Buhari sıhhatte öndedir, Müslim ise işinde zirvedir. Sahih hadisin derecelerine gelecek olursak, sahih hadisin derecelerine Seyyid Abdullah el-Alevi şu sözleriyle işaret etmiştir değerli kardeşlerim. Bunu söyleyerek dersimizi inşallah bitirelim. En üstün sahih ki Şeyhayn ittifak etti, sonra Buhari tek başına nakletti. Müslim kalırsa orada tek hemen şartı tutar, almazlar neden? İkisi almasa da sahih hadis var olur. Yeter ki sahihlik şartları bulunur. Değerli kardeşlerim, evet bugün neyi gördük? Kabul ve red açısından hadisin kısımlarına ve ilk yani iki beyitten sonra diğer iki beyitimiz olan 3. ve 4. beyitleri gördük. Sizlerle beraber işlemeye, anlatmaya, anlamaya gayret ettik. İnşallah bir sonraki dersimizde 5. ve 6. Beyitleri açıklamaya, anlatmaya ve anlamaya çalışacağız değerli kardeşlerim. Bir sonraki dersimizde inşallah görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.